Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Emanet dizisinin 2022'nin muhteşem fotoğraflarıyla, muhteşem görüntüleriyle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın ve Naokan'ın başrollerinde oynadığı muhteşem ve Emanet dizisinin 3. sezon çekimlerinin kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.